Aslında hemofili hastalığı doğumdan itibaren kendisini bize belli edebilir. Bunun başında da ilk 3-4 gün içerisinde tarama testleri amacıyla topuktan alınan kan örneği sonrası gelişen, durdurulamayan kanamalar gelir. Bunun arkasından aşı yapılan yerdeki morarmalar bizim için uyarıcıdır. Eğer kişinin ailesinde hemofili varsa, yani familial tipte bir hemofili sahibi ise bu kişi, aile bundan uyarılmalı. Onun da hemofili, bu yavrunun da, bu erkek çocuğun da hemofili olabileceğini düşünmeli. Ama olur ki bunu düşünemedi veyahut da 3'te 1 vaka ilk defa mutasyon olduğu için ilk defa bununla karşılaştığı durumlarda bu sorunlar, bu belirtiler ilerler. Dişlerin, diş taslaklarının 4. aydan itibaren çıktığını biliyoruz. Özellikle 6. aydan itibaren de dişler sürmeye başlar. Dişin sürdüğü yerlerde ağız içindeki kanamalar gene uyarıcı olabilir. Bebek emeklemeye başladığında kollarında, bacaklarında gören morluklar bir başka uyarıcı nedendir. Eğer daha sonra da yürümeye başlayınca düşmesinin, kalkmasının sonucunda eklem içlerindeki eklemlerin şişmesi, alt bezi değiştirirken bebeğin bir tarafının hiç oynatmaması, oynatmak için zorlandığında ağlaması bizler için uyarıcı, hemofili düşündürecek belirtilerdir. Daha sonraki zamanlarda özellikle ağır hemofililer bunlarla rahatlıkla tanıya gitmiş ve genellikle de 7. 8. aylar civarında da ilk ağır kanamalarını geçirmiş olarak hekime giderler. Hekimler de bir tarama testi dediğimiz kanda bir iki madde bakarak bunun ön taramasını yaparlar. Akabinde de faktör düzeylerini inceleyerek kesin tanılarını koyarlar. Bütün vakalar böyle midir? Değildir. %40 vaka hemofililerde ağır tiptir ve ağır tiplerde tanıya çok erken gidilmiş olur. Ama bunun yanında orta tip ve hele hele hafif tip hemofililer hayatın daha sonraki dönemlerinde tanı alırlar. Hatta ömrünü bir operasyon geçirmemişse, ciddi bir spor kazası geçirmemişse hemofili olduğunu farkına varmadan geçiren hafif tip hemofililer biliriz. Ama maalesef çoğunda da bir sporcu yaralanması veyahut da acil veyahut elektif bir cerrahi sonrası durdurulamayan, düzelmeyen yara ve kanama ile hemofili tanısı koyduklarımız da olabilir. Bu nedenle bütün cerrahi girişimlerden önce hemofili şüphesini ekarte etmek amacıyla o tarama testlerini muhakkak yapmak gerekir. Belirtiler bunlardan ibarettir ama yine de her hastanın, her kişinin kendine özgü ek belirtilerinin de olabileceğini, kanamaların kişiye özgü farklılık gösterebileceğini de unutmayalım.